Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars arkadaşlar güncelleme geldi. Güncellemede Brawl Pass yeni olarak açıldı ve Brawl Pass'ten ilgili çok mükemmel bir planım var. Gördüğünüz gibi bu hesapta Mr. P yok, Leon yok, Surge yok ve ben bu videoda Leon çıkana kadar lolipop yiyeceğim. Bu lolipopu A101'den aldım. İçinde keşke şeker olsa diyecektim. Fakat içinde şeker bile yok. Şeker ve glikoz şurubu var içinde arkadaşlar. İçinde keşke şeker olsa, en azından doğada bulunan bir madde, ne diyeyim bilsem. Ve bildiğiniz gibi Leon'un simgesi bir lolipop arkadaşlar. Açtım. İçinden elmalı lolipop, portakallı lolipop, çilekli lolipop ve ismini bilmediğim koronalı lolipop mu? Bu neli neliyse ondan çıktı. Kola lolipop çıktı içinden. Ve size şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Mantık olarak bakarsanız Leon'un simgesi lolipop. Fakat ben Sally Leon'un mantığından bakmak istiyorum. Çünkü ben vücuduma 86 gram şekeri almak istemiyorum. Lolipop o kadar sağlıksız bir şey ki ben Leon'un bir kostümü olan Sally Leon, yani yumurta fırlatan Leon olarak düşünebilirsiniz bu Leon'u. Yani Leon çıkana kadar bugün yumurta yiyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 ay önce Sprout çıkartana kadar ot yedim videosu çekmiştim. Ve o video çok süper bir beğeni aldı. Bu video arkadaşlar lütfen bu video, yani bu videoya da o kadar emek vereceğimi tahmin edebiliyorsunuzdur şimdiden. Bu videoya en aşağı 50.000 like bekliyorum. Videoyu durdurup şu an like atarsan beni çok mutlu edersin. İlk önce yapmamız gereken şey Brawl Pass'i etkinleştirmek. 249 elmasa mal oluyor. Brawl Pass artı 9 kademeye alacağım. Brawl Pass'i etkinleştirmemiz gerekiyor. Benim buradan 360 taşı almam gerekiyor ve 360 taşı alalım hemen. Şu an ödeme başarılı oldu. 360 taşı hesabıma yükledim. 360 taş bizim Brawl Pass'i açmamızı ve 9 kademe ilerlememizi sağlayacak bir tane taş. Brawl Pass'i açıyorum. 249 kademe ilerliyoruz. Ne oldu? An itibariyle Brawl Pass'i açtık ve üstüne de 135 elmasımız kaldı. Peki ben bu 135 elması nasıl değerlendireceğim? Dükkanda özel teklif var, 2 tane mega kutu veren. Onları alacağız. İlk önce Brawl Pass'ten Super Ranger Bro alıyorum. Yeni gelen kostüm Super Ranger Bro alarak başlayalım hemen. Ve şimdi sanırım ağzıma lolipop atmam gerekecek. Fakat videonun başında dediğim gibi lolipop sağlıksız olduğu için ben Sally Leon olarak düşüneceğim ve ağzıma yumurta atarak başlayacağım arkadaşlar. Evet, sanırım tadı çok güzel olacak. Benim için bir sıkıntı yok. Ben yerim aga. İki tane mega kutu açıyoruz. Ne yazdı? Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane arıyoruz. 5 yazdı, hiçbir şey çıkmadı. Gidiyorum buradan büyük kutu açıyorum. 3 yazdı. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun, hiçbir şey çıkartmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. 1 mega kutu 6 yaz. 5 yazdı. Ulan beni uğraştıracak mısın sen ya? Lütfen beni uğraştırma ya. Bir tane taş alıyorum burada. 10 tane taşımı alıyorum. Büyük kutu 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Buradan bir savaş kutusu. Hadi. Hadi. Yazıklar olsun sana. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Yazıklar olsun sana. İkinci yumurta atıyorum. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Hadi. Yazıklar olsun sana. Bir tane daha büyük kutu. Büyük kutu. Aa, 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı. 6 yazdı.
Yazıklar olsun. Arkadaşlar şimdi buradan kademe olarak ilerleyeceğiz. 30 tane taş veriyorum, 400 jeton. Şimdi buradan çok üzülerek 950 taş alıyorum. 950 taş vermem gerekiyor. Yoksa arkadaşlar 950 taş vermesek bizim hiçbir işimize yaramaz. 950 taşı alalım. Ağzımda hala yumurta var. Ben nasıl konuşuyorum lan böyle? 950 taş alıyoruz. 950 taşla brawl pass kademesini aç aç ilerleyeceğim. 950 taş geldi. 30 tane daha açtım. 30 tane daha açtım. Şimdi şuradan büyük kutular açacağım sadece. Kutu açarak. Aha! Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Vallahi Leon sandım. Leon çıksın artık. Lütfen Leon çıksın. Büyük kutu. Aha. Bir şey çıkmadı. Lütfen Leon çıksın artık. Lütfen Leon çıksın. Uğraştırma beni. Ne olur uğraştırma beni. Tiksindiriyor. Bir süre sonra yumurta tiksindiriyor. Mega kutu. 6. 6 yazdı. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben yıldız gücü istemiyorum. Ben Leon istiyorum. Ne olur çık. 3 yazdı. Hiçbir şey yok. 5 yazdı mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. 100 altın. İlerleyelim. Bir şey çıkmadı. Üçüncü yumurta yatıyorum. Bir şey çıkmıyor ki. Bir şey çıkmıyor ki. Ne olur ki? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana Supercell. Sana yazıklar olsun Supercell. Sana yazıklar olsun. Bir şey çık artık la. Büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Surge'ü açıyoruz. Surge'e geldik arkadaşlar. Kadem olarak Surge'e geldim. Surge'e alıyoruz ve Allah'ım neden ben seni çıkartana kadar gidip içecek içmedim. Keşke seni çıkartana kadar enerji falan istedim. Bu ne böyle ya? Surge'ü açtık. Bir tane mega kutu açıyorum. 6 yaz. 6 yaz. 5 yazdı. Yazıklar olsun sana. Senin gibi mega kutuya yazıklar olsun. 6 yazmasını istiyordum. Lütfen Leon çıksın ya. Ne olur Leon çıksın. Rozet geldi bir tane. Büyük kutu. Leon çık. Leon çık. Leon çıksın. Leon yazıklar olsun sana. Bu videoyu o kadar uzun zamandır yapmayı planlıyordum ki. Şimdiye nasip oldu. Bu videoyu o kadar uzun zamandır yapmayı planlıyordum ki. Ancak bugüne nasip oldu. Bunu açalım. Mega kutu. 6 yaz. 5 yazdı. Abi ne olur çık ya. Hadi bir şey yaz. Yazıklar olsun. Evet, dördüncü yumurta. Dördüncü yumurtayı yiyeceğim şimdi. Bir tane su içmem gerekiyor. Ne olur çık. Ne olur çık artık. Ne olur çık. Ne olur Leon çıksın. Ne olur Leon çıksın. Mr. P çıksın bari. En kötü Mr. P çıksın. Ne olur. Leon çıksın. Ne olur Leon çıksın artık. Artık ne olur Leon çıksın ya. Bu ne oğlum? Vallahi değmez. Yaptığıma değmez lan. Ben neden böyle bir şey yaptım? Brawl Pass'i böyle benim gibi açmayın. Bir şey çıkmıyor. Abi Leon çıksın artık. Leon. Mega kutu. Altı yaz. Neden ben böyle video yapıyorum? Neden ben böyle video yapıyorum? Savaş kutusu. Neden? Allah'ım neden ben böyle bir elmas yetersiz? 23 kademe kaldı. 23 kademe açmak için benim burada toplamda kaç elmas almam gerekiyor? Param bitti. Bir 950 taş daha çektim. İlerliyoruz Brawl Pass'ten. Brawl Pass'ten sonuna kadar ilerleyeceğim. 950 taş daha aldım. 30 elmas daha veriyorum. Büyük kutu artık Leon çık ya. Son yumurtam ne olur Leon çıksın. Ne olur Leon çıksın artık. Şunu da açalım. İlerliyorum halen. Büyük kutu Leon. Leon çıksın artık. Leon çıksın artık. Büyük kutu Leon. Büyük kutu Leon artık. Leon mega kutu.
Leon! Leon çıksın. Benim oranım kaç? Benim oranım kaç ya? Benim oranım kaç ya? Bana niye Leon çıkmıyor? Efsanevi savaş oranım 0.05. Yani o kadar düşük bir oran değil bence. Çıkması lazım şu an. Bir büyük kutu daha açıyorum. Artık çık ya. Ne olur çık ya. O kadar çok kutu açtım ki ne olur çık ya. Leon! Lütfen Leon çıksın artık. 5 yazıyor. Her mega kutudan 5 yazıyor. Bir tane Leon çıksın artık. Ne olur Leon çıksın ya. Yazıklar olsun sana. Param bitti anasını satayım. Para kalmadı. Para kalmadı. Yemin ederim para kalmadı ya. <laughs> Yazıklar olsun sana. Arkadaşlar herkes yoruma yazıklar olsun Supercell yazabilir mi? Herkes yoruma yazıklar olsun Supercell yazabilir mi? Bir rozet geldi. Ve açıyorum. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Artık ne olur çık ya. Ne olur çık ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Nasıl bir oyunsun sen ya? Nasıl berbat bir oyunsun? Nasıl iğrenç bir oyunsun sen? Allah'ım brawl pass bitecek. Brawl pass bitecek. Kutu bitecek. Hesap fullendi. Daha hiçbir şey çıkartamadım. Ne olur çık artık. Ne olur çık artık. Hadi. 6 yaz. Ne olur 6 yaz artık ya. İğrenç oyun seni. İğrenç oyun. İğrenç oyun seni. İğrenç oyunsun sen. Sen iğrenç bir oyunsun. Büyük kutu. İğrenç bir oyunsun. Sen iğrenç bir oyunsun. İğrenç bir oyunsun. Yazıklar olsun Supercell. Yazıklar olsun Supercell. Mega şövalye geldi. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Yeni rozet açtık. Ve geriye 266 elmasım kaldı. Benim bunlarla yapmam gereken şey dükkana gelip dükkana mega kutu açmak. Artık çıkmasından hiçbir umudum kalmadı. 3 tane mega kutu. Yazıklar olsun Supercell. Tek diyebileceğim şey şu. Yazıklar olsun Supercell. Mega kutu. Hadi. Abi niye çıkmıyor? O kadar para harcadım. Niye çıkmıyorsun artık? Niye çıkmıyorsun? O kadar para harcadım artık. Niye çıkmıyorsun? Abi bir 360 taş daha aldım. Bir 360 taş daha aldım. 360 taşa kaç tane daha mega kutu açabiliyorum bilmiyorum. Özel teklif, özel teklif falan hiçbir şey kalmadı. Artık kafayı yedirtecekler bana. Şuradaki tek isterim Leon'u çıkartmaktı. En kötü Mr. P çıksaydı bari. Leon veya Mr. P neden çıkmıyor? Nasıl bir şanslı insanım ben ya? Hadi çık artık, 6 yaz. Of, ağzımdaki yumurta bitti anasını satayım. Yumurta bitti, ne güzel kahvaltı gibi bir şey yaptım ama yumurtayı bitirdim. Hadi bir tane daha çık. Hadi 6 yaz artık. 6 yaz. Abi çıkmıyor. 6 yaz. Ah. Supercell'e para harcamayın arkadaşlar. Delirtiyor. Cidden insan delirtiyor. 6 yaz artık. 6 yaz artık ya. 6 yaz ya. Artık 6 yaz. Lütfen 6 yaz ya. Arkadaşlar artık yapacak bir şey olmadığının farkına vardım. 2 tane daha mega kutu açacak bütçem kaldı. Arkadaşlar param bitti. Yemin ederim param bitti. 80 elmas veriyorum. Oyunda yapacak bir şeyim kalmadı. Artık bütçemi açtım. Ve Leon çıkmadı. Şu an çok sinirliyim. Bir moral like'ı falan bir şeyler yapın abi ya. Vallahi bir moral like'ı bekliyorum. Abi ne oldu? Neden çıkmadı ya? Bir de şuradan 30 tane taşı alalım. Bir de şuradan 30 tane taş daha alacağım. 2 tane mega kutu açmak için toplamda kaç liraya mal oldu? Banka kazandı. Oyun gemisi kazandı. 2 mega kutu hakkım kaldı. Artık ne olur çık ya. Artık.
5 yazdı. İğrenç. Yazıklar olsun sana. O kadar mega kutu aç, hiçbir şey çıkmasın. Sonra gel Brawl Pass'ten şunları tamamla anasını satayım. Bu ne böyle ya? Bu arada detay buldum arkadaşlar. Spike'ın çarığı var. Hani bilmeyenler varsa hani. Şimdi elde var 0. Nita yükseltebiliyorum. Nita son seviye oldu. Buradan Colt'u yükseltebiliyorum. Colt son seviye oldu. Bull'u yükseltebiliyorum. Sonra Jessie'yi yükseltebiliyorum. İkinci hesabı bile full dedim. Ve gitti bana Leon vermedi. Abi anlayamıyorum. Bütün karakterleri fullleyebildiğim halde bana Leon çıkmadı. Yani bugün o kadar umutluydum Leon çıkartacağım konusunda. Fakat Leon nasıl çıkmaz ya? Surge, sinirimi senden çıkartmak istiyorum. Kusura bakma Surge'cüğüm. Buradan bir 100 tane daha güç puanı vereceğim Surge'e. Yazıklar olsun Supercell. Supercell yazıklar olsun. Buradan da bir güç puanı vermek istiyorum Surge'e. Yazıklar olsun abi. Abi bütün paramı yedi, yemin ederim bütün paramı yedi. Şuradan 200 tane şey vereyim Supercell'e. Surge'e. Ne Supercell'miş ya. Yazıklar olsun Supercell. Şurada bir fullleyeyim bari. En azından Surge'e fullleyeyim. Birazdan bir içimde mutluluk olsun. En azından bir Surge'e fullleyeyim. Ben bugün ağlayarak uyuyacağım. Yemin ederim ağlayarak uyuyacağım. Çok ciddi söylüyorum. Şu an ben bu videodan sonra moralim kötü olacak. Videoyu editlerken bile benim moralim çok kötü olacak. Onu da gideyim Piper'a vereyim abi bari. Piper alsın onu. Onu da gittim Piper'a verdim. Artan şeyler de bana altın olarak geri geldi. Piper'ı da fullleyebildim sonuçta. En azından Piper'ı fullleyebildim. <laughs> Koskoca videoda tek sevindiğim şey Piper'ı fulllemem oldu. Olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor. Hepinize iyi günler. Biraz üzücü oldu. Ben şimdi gideceğim yatağımın altında ağlayarak uyuyacağım. Hoşçakalın. Bay bay.